Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, sizlere bugün nazar duaları hakkında bilgi vereceğim. Nazar demek göz değmesi demektir ve bu haktır. Bu sebeple nazardan Allahu Teala'ya sığınmalıdır. Zira Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Nazar haktır, kaderi geçecek bir şey olsaydı onu nazar geçerdi. Bir başka hadis-i şerifte nazar haktır, nazara şeytan ve Ademoğlunun hasedi sebep olur. Bir başka hadis-i şerif, kaderi geçecek bir şey olsaydı onu nazar geçerdi. Çünkü nazar insanı kabre, deveyi tencereye koyar. Bazı Müslüman kardeşlerimiz kaynak soruyorlar. Birinci okuduğum hadis-i şerif Sahih-i Müslim'in kırk iki nolu hadis-i şerifidir. İkincisi Müsned dokuz bin altı yüz yetmiş dördüncü hadis-i şeriftir. Üçüncü hadis-i şerif Kenzül Ummal yüz sekiz. Nazar hak olduğuna göre evvela yapmamız icap eden şey, nazar değmemesi için ne yapmamız lazım? Bir kimse bir şey gördüğünde beğenir ve ona nazarı değmesinden korkarsa şu duayı okumalıdır. Hayır ve bereket temenni etmelidir. Maşaallah la kuvvete illa billah. Bu duanın fazileti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Her kim hoşuna giden bir şeyi görünce maşaallah la kuvvete illa billah derse o şeye nazar değmesi zarar vermez. Bir başka hadis-i şerif, sizden biri kendinde, malında veya kardeşinde hoşuna giden bir şey görürse ona maşallah, Allah mübarek etsin gibi bereketli dua etsin. Çünkü nazar haktır. Gelelim şimdi nazar değen bir insan ne yapması lazım? Nazarın en büyük şifası Fatiha-i Şerife ve Ayetül Kürsi'dir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır.
Allahu Teala'nın kitabında, yani Kur'an-ı Kerim'de nazar için sekiz ayet vardır. Fatiha-i Şerife ve Ayetül Kürsi. Muhterem din kardeşlerim, Fatiha-i Şerife yedi ayettir. Ayetül Kürsi ise zaten bir ayettir. Toplamda sekiz ayet eder. Bu hadis-i şerifte Kenzül Ummal isimli kitabın üçüncü cildinin yüz dokuzuncu sayfasında geçmektedir. Nazara karşı Kalem suresinin son iki ayet-i kerimesini okumak lazımdır. Hasan-ı Basri Hazretleri nazar değen kimseye bu ayetlerin okunmasının o kimseye şifa vereceğini söylemiştir. Bu bilgi de Mefatihül Gayb isimli kitabın otuzuncu cildinde sahife altı yüz on sekizde geçmektedir. Muhterem din kardeşlerim, bazı insanlar Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şeriflerini inkar ediyorlar. Bazıları açık açık inkar ediyor, bazıları ise gizli olarak inkar ediyor. Ve şöyle söylüyorlar: sahih miydi, değil miydi, şöyle miydi, böyle miydi? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyuruyor. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma yentiku anil heva in huve illa vahyun yuha. Benim Resulüm kendi hevasından hiçbir şey konuşmaz. Yani Türkçe'de kaba tabirle kendi kafasından hiçbir şey sallamaz. İn huve illa vahyun yuha. Benim Resulüm ne konuşuyor ise vahiy ile konuşuyor. Yani benim Resulümün konuşacağı şeyleri ben onun kalbine ilham ediyorum. Yani benim Resulümün konuştuğu her şey sahihtir, doğrudur. Benim Resulümün ağzından yanlış hiçbir söz çıkmaz. İşte bazıları beşerdir, şaşar vesaire gibi, hata yapar gibi kelimeler söyleyerek kendi sapık fikirlerini, sapık düşüncelerini yaymaya çalışıyorlar. Esas hedefleri İslam'ı yok etmek. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hata yapacağını ispatlayabilirseler, Kur'an-ı Kerim'in hata olduğunu, İslam'ın hata olduğunu insanlara kabul ettirmek daha kolay olur. Sakın ha öyle sapık olan insanların düşüncelerine itibar etmeyiniz. Muhterem din kardeşlerim, Dünya hastalıklarından bir hastalığa tutulduğu zaman insan ne yapıyor? Denize düşen yılana sarılır kabilinden. İnternette, sosyal medyada herhangi bir yerde bir ilaç, bir kür tarifi gördüğünde hemen onu tatbik ediyor. Hiç şöyle düşünmüyor. Ya bu doğru mudur, yanlış mıdır, faydası olur mu, olmaz mı diye düşünmüyor. Nasreddin Hoca Efendi'nin kabilinden ya tutarsa ya şifaya kavuşursam gibi düşüncelerle hemen onu tatbik ediyor. Fakat dini konulara gelince sahih midir, değil midir, şöyle midir, böyle midir? Ya Allahu Teala'yı zikret, Kur'an-ı Kerim oku, namaz kıl, bir şeyler yap. Nefsinin oyuncağı olma. Bazıları da paylaşmış olduğumuz dualar hakkında şöyle söylüyorlar. Hocam biraz kısa tutsanız. Tamam, kısa tutalım. Fakat sen bugüne kadar bir filmi izlerken keşke filmi kısa tutsalardı, çok uzun oldu dediğin oldu mu? Şu bir gerçektir ki tabii ki olmadı. O filmin ne dünya hayatına ne ahiret hayatına faydası var. Hiçbir şeye faydası yok. Hatta zararı var. Öyle bir zararı var ki senin zamanını çalıyor. Zaman öyle bir şeydir ki hiçbir şekilde satın alınamaz. Çok değerlidir. Duaya gelince ise hocam çok uzun oldu, neden kısa tutmadınız diyenler çıkabiliyor. O dualar ki Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin Evliyaullah'ın en büyüklerine öğrettiği duadır. Yeryüzünde onların üstünde hiçbir dua yoktur. Hatta onların üstünde değil, onlara yakın bir dua yoktur. Muhterem din kardeşlerim, gafletten kurtulalım. Dünya hayatına gayret gösterdiğimiz gibi ahiret hayatına da gayret gösterelim. Halbuki ahiret hayatına daha fazla gayret göstermemiz lazım. Fakat artık insanların durumuna bakınca dünya hayatına gayret gösterdiğimiz gibi ahiret hayatına gayret gösterelim diyoruz. Dünya hayatı şuna benzer. İstanbul'dan diyelim ki Ankara'ya yolculuk yapıyorsunuz. Yolculuk esnasında Bolu'da otobüs mola veriyor.
Mola süresi yarım saattir. Bu yarım saat içerisinde ne yaparsınız? Asli ihtiyaçlarınızı giderirsiniz, hemen otobüse dönersiniz. Vakit ancak ona yeter. Hiç bu mola esnasında orada ev yapan vesaire bir şey görüyor musunuz? Görmüyorsunuz değil mi? İşte dünya hayatı da böyledir. Dünya hayatı ahiret yolculuğunda bir mola yeri gibidir. Muhterem din kardeşlerim, bu güzel bilgileri en az on bir kişiye devam gönderiniz. Diğer insanlar da istifade etsinler, doğru bilgileri doğru kanaldan öğrensinler. Böylelikle onların yaptığı ibadetlerden, zikirlerden sizler de istifade eder, sizlere de sevap yazılır. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere. Allahu Teala'ya emanet olunuz.